Selamlar. Bugün 5 Ağustos 2024 Pazartesi, görüldüğü üzere saatler 19.13 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST endeksi berbat bir günü geride bıraktı. %5,5 seviyesinde değer kaybıyla günü kapattı 9893 puandan. Peki bugün taban olan hisseler hangileriydi? BIST 100 %5,5 düşerken tabana oturan onlarca hisse oldu maalesef. Bunlara ve tabanda bekleyen lot sayılarına birlikte hızlıca göz atalım. Atlas 5 lira 22 kuruş ile günü tamamladı. %10 düştü. Taban oldu. Tabanında 300 bin lot satış emri beklediğini görüyoruz Atlas paylarında. Hareket proje tahtasında hareket hisse 78.75 ile taban oldu. Yalnız tabanda 3760 lot alıcı ile günü kapattığını görüyoruz. Ufuk 594 lira ile taban oldu. Tabanında 1362 lot satış emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. Kuzey Boru hissesi K Boru 92 lira 25 kuruş ile taban oldu. Tabanında 62.923 lot satış emri beklediğini görüyoruz gün sonunda. Rodrigo hisse 24 lira 30 kuruş ile taban oldu. Tabanında 13.451 lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Kontrolmatik hissesi Counter 53 lira 55 kuruş ile taban oldu. Tabanında 423.971 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Dofer 33 lira 30 kuruş ile taban oldu ve tabanında 18.248 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Arsan 17 lira 55 kuruş ile taban oldu. Ancak tabanında gün sonu itibariyle 76.463 lot alım emri beklediğini görüyoruz. KLMSN Klimasan hisse 25 lira 94 kuruş ile taban oldu. Tabanında 40.577 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Uşak Seramik hissesi Uşak 21 lira 98 kuruş ile taban oldu. Tabanında 567 bin lot satış emri beklediğini görüyoruz gün sonunda. Konfrut Gıda hissesi KNFRT 10 lira 27 kuruş ile taban oldu. Tabanında 32.383 lot satış emri bekliyordu gün sonu itibariyle. PNGD Penguen Gıda hissesi 6 lira 94 kuruş ile taban oldu. Yalnız tabanında 86.026 lot alış emri bekliyordu gün sonu itibariyle. Ekos Teknoloji hissesi Ekos 33 lira 88 kuruş ile taban oldu. Tabanında 60.365 lot satış emri beklediğini görmekteyiz gün sonu itibariyle. Mekag 50 lira 95 kuruş ile taban oldu ve tabanında 2362 lot satış emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. Çates Elektrik hissesi Çates 50 lira 95 kuruş ile taban oldu. Tabanında 29.260 lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Obase, Obeyiz de diyebiliriz. Teknoloji bilgisayar hissesi 36 lira 28 kuruş ile taban oldu. Tabanında 5461 lot satış emri beklemekteydi. Katmerciler hissesi Katmır 3 lira 25 kuruş ile taban oldu. Tabanında 6 milyon lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Yiğit Akü hissesi Yiğit 42 lira 46 kuruş ile taban oldu. Tabanında 113.256 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Fonet 20 lira 6 kuruş ile taban oldu. Tabanında 106 bin lot satış emri beklediğini görmekteyiz. REEDR Teknoloji hissesi REEDR 32 lira 74 kuruş ile taban oldu. Tabanında 18.504 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. İzin ve 59 lira 25 kuruş ile taban oldu. Tabanında 5179 lot satış emri beklediğini görüyoruz. MAKTK Makina Takım Endüstrisi hissesi 7 lira 42 kuruş ile taban oldu. Tabanında 60.988 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Kalekim hissesi 25 lira 16 kuruş ile taban oldu. 256 bin lot gün sonunda tabanında satış emri vardı. Kütahya Şeker hissesi Kıtsıkır 68 lira 40 kuruş ile taban oldu. Tabanında 63 lot satış emri beklediğini görüyoruz Kütahya Şeker paylarında. Söktaş 4 lira 91 kuruş ile taban oldu. Tabanında 16.521 lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Ve son olarak da Metro 2 lira 37 kuruş ile taban oldu. Tabanında da 26.210 lot satış emri beklediğini gördük gün sonu itibariyle. Pek çok hissede tabana yakın kapattı. Eksi %9, 9,5, 8, 8,5 seviyesinde kapatan onlarca tahta oldu. Şuna da cevap vererek videomuza son verelim. Bu lotlar ertesi güne devrolur mu diye soruyor arkadaşlar bazen. Hayır, devrolmaz. Saat 18.10 itibariyle bu lotlar iptal oldu. Bütün emirler, alım ve satım emirleri iptal oldu. Saat 18.11'den sonra ertesi işlem günü için yeni emirler girilebiliyor. Peki o zaman neden bu verilerden bahsediyoruz? Gün sonu itibariyle tahtada bekleyen lot sayıları bunlar. İstatistiki veri, sadece bir fikir olması adına, yoksa ertesi güne bu lotlar devrolmaz. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.